Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Çam Dağı'nda 6. mektubu okumak niyet ettim. Dışarıda okumak isterdim aslında ama çok rüzgarlı. Onun için çadırın içinde okuyabileceğim. İnşallah bir parça okuyup istifade etmeye çalışacağız. بِاسْمِه۪ سُبْحَانَهُ. بِاسْمِه۪ سُبْحَانَهُ. Mektuplar böyle başlıyor çoklukla. Her türlü noksanlıklardan, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'ın adıyla gibi bir manası var. بِاسْمِه۪ سُبْحَانَهُ وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ve tesbih etmesin. İsra suresinden. سَلَامُ اللّٰهِ وَ رَحْمَتُهُ وَ بَرَكَاتُهُ عَلَيْكُمَا وَ عَلَٰى اِخْوَانِكُمَا مَا دَامَ الْمَلَاقَانِ وَ تَعَاقَبَ الْعَصْرَانِ وَ مَا دَامَ الْقَمَرَانِ وَ اسْتَقْبَلَ الْفَرْقَدَانِ. Evet, bu da böyle güzel bir selam olarak derc edilmiş. Gece ve gündüz devam ettikçe, devirler birbirini takip ettikçe, ay ve güneş durdukça, iki kutup yıldızı karşılıklı bulundukça, Allah'ın selamı ve rahmeti ve bereketi siz ikinizin ve kardeşlerinizin üzerine olsun diye bir cami bir selam. Evet. بِاسْمِهِ سُبْحَانَهُ وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ İlâ ahir. Altıncı mektup. Gayretli kardeşlerim, hamiyetli arkadaşlarım ve dünya denilen diyar gurbette medar-ı tesellilerim. Cenab-ı Hak sizleri fikrime ihsan ettiği manalar hissedar etmiştir. Elbette hissiyatıma da hissedar olmak hakkınızdır. Sizleri ziyade müteessir etmemek için gurbetimdeki firkatimin ziyade elim kısmını tayyedip bir kısmını sizlere hikâye edeceğim. Evet. İnşallah biz de böyle gayretli insanlardan oluruz. Hamiyetli oluruz inşallah. Böyle hakikatli insanların medar tesellisi oluruz inşallah. Evet. Sizleri müteessir etmemek için gurbetimdeki firkatimin, bu gariplikteki, bu ayrılıktaki yalnızlığımın ziyade elim kısmını tayyedip, çok acı olan, ziyade mahzun edici olan kısmını geçip, bir kısmını sizlere hikâye edeceğim. Şöyle ki, şu 2-3 aydır pek yalnız kaldım. Bazen 15-20 günde bir defa misafir yanımda bulunur. Sair vakitlerde yalnızım.
Hem 20 güne yakındır dağcılar yanımda yok, dağıldılar. İşte gece vakti şu garibane dağlarda, sessiz, sadasız, yalnız, ağaçların hazinane hemhemeleri içinde kendimi birbiri içinde beş muhtelif renkli gurbetlerde gördüm. Evet. 2-3 aydan beri yalnızım diyor. Yalnız kaldım diyor. 15-20 günde bir defa misafir yanımda bulunur. O dağda, Çam Dağı'nda. 15-20 günde bir defa misafir yanımda bulunur. Sair vakitlerde yalnızım. 2-3 aydır yalnız kaldım. Allah Allah. Hem 20 güne yakındır dağcılar yakınımda yok, dağıldılar. İşte gece vakti şu garibane dağlarda. İnşallah birazdan bir çekim yapıp göstermek de istiyorum. Nasıl bir his? Ondan sonra o hemheme nasıl bir şeydir? Rüzgarın esmesiyle ağaç yapraklarından çıkan ses nasıl insana bir his verir? Nasipse onu da çekip böyle size sonunda dinlettirmek istiyorum. Belki şimdilik de biraz hissediyorsunuz rüzgarın, gerçi çadırın biraz sesi oluyor da ama bir derecede ağaçların hemhemeleri de işitiliyor. Neyse. İşte gece vakti şu garibane dağlarda, bu yalnız bir vaziyette dağlarda, sessiz, sadasız, yalnız, ağaçların hazinane hemhemeleri içinde kendimi birbiri içinde beş muhtelif renkli gurbetlerde gördüm. Allah. Birincisi ihtiyarlık sırrıyla, hemen ekseriyet mutlaka ile akran ve ahbabım ve akaribimden yalnız ve garip kaldım. İhtiyarlık vesilesiyle, yaşlılıkla, ekseriyet mutlaka ile yakınlarımdan, sevdiklerimden ve akrabalarımdan yalnız ve garip kaldım. Onlar beni bırakıp alemi berzaha gittiklerinden neşet eden hazin bir gurbeti hissettim. O yaşlılık zamanında böyle bir gurbet, yakınlarım, denklerim beni bırakıp gittiler alemi berzaha, ahiret alemlerine. Ahbaplarım, sevdiğim insanlardan alem berzaha gidenler oldu. Akrabalarımdan onlar beni bırakıp alem berzaha gittiklerinden hasıl olan, neşet eden hazin bir gurbeti hissettim. İşte şu gurbet içinde ayrı diğer bir daire-i gurbet açıldı. Bu gurbet içerisinde diğer ayrı bir daire-i gurbet açıldı. O da geçen bahar gibi alakadar olduğum ekser mevcudat beni bırakıp gittiklerinden hasıl olan firkatli bir gurbeti hissettim. Seri teessür.
Hassas insanlar demek bu tefekkür ettikleri, ibret ettikleri levhaların bırakıp gitmesinden de mahzun oluyorlar. O yaşlılığın verdiği dostların alem berzaha gitmesinden hasıl olan yalnızlık hissi, gurbet hissine bir diğer gurbet daha açılıyor. O da bahar gibi alakadar olduğum ekser mevcudat beni bırakıp gittiklerinden hasıl olan o acıklı, yalnızlıklı bir gurbeti hissettim. Ve şu gurbet içinde bir daire-i gurbet daha açıldı ki, vatanımdan ve akaribimden ayrı düşüp yalnız kaldığımdan tevellüt eden firkatli bir gurbeti hissettim. Bu da ayrı bir gurbet. Bir gurbet dairesi daha açılıyor. Vatanından, memleketinden ve akrabalarından ayrı kalmak, onlardan ayrı düşmekten hasıl olan, bundan tevellüt eden, doğan bu acıklı bir gurbeti hissettim. Ayrılıklı bir gurbeti, garipliği hissettim. Ve şu gurbet içinde gecenin ve dağların garibane vaziyeti bana rikkatli bir gurbeti daha hissettirdi. Şu gurbet içinde gecenin ve dağların garibane vaziyeti, gecenin ve dağların garibane vaziyeti bana acıklı bir gurbeti daha hissettirdi. Biz de elbette tam hissedemiyoruz ama nasipse böyle birazdan ben de videonun sonunda o şeyi, dağların ve o muhitin insanın hissine verdiği şeyi bir derece belki böyle tasavvur etmek niyetiyle böyle dinlettirmek ve göstermek istiyorum çadırdan çıkınca. Şu gurbet içinde gecenin ve dağların garibane vaziyeti bana rikkatli bir gurbeti daha hissettirdi. Ve şu gurbetten dahi, şu fani misafirhaneden ebedül abad tarafına harekete amade olan ruhumu fevkalade bir gurbette gördüm. Evet. Ondan sonra da fani dünya misafirhanesinden ebedül abad tarafına, ebedler tarafına, ebedi aleme, ahirete, harekete meyyal, hazır olan ruhumu fevkalade bir gurbette gördüm. Gitmeye yakın olduğu memlekette, gurbette hissetti. Ebedül abad tarafına, ahiret tarafına harekete amade, hazır olan ruhumu fevkalade bir gurbette gördüm. Ruhum bu diyarda, gurbette. Birden fesubhanallah dedim. Bu gurbetlere ve karanlıklara nasıl dayanılır düşündüm. Kalbim feryatla dedi: Ya Rab, garibem, bikesem, zayıfem, natuanem, alilem, acizem, ihtiyarem, bi ihtiyarem, el aman güyem, af cuyem, medet hahem, zidergahet ilahi. Evet.
Ya Rab, garibem, garibim, yalnızım, bikesem, kimsesizim, zayıfem, zayıfım, natuanem, iktidarsızım, çaresizim, alilem, hastayım, acizem, acizim, ihtiyarem, ihtiyarım, bi ihtiyarem, kendi irade ve ihtiyarımla hareket edemiyorum. El amen güyem, amen diliyorum. Af cuyem, af diliyorum. Medet hahem, yardım istiyorum, medet istiyorum. Zidergah et ilahi, senin dergahından. Evet. Birden nur-u iman, feyzi Kur'an, lütfu Rahman imdada yetiştiler. İmanın nuru, Kur'an'ın feyzi, Rahman'ın lütfu imdada yetiştiler. O beş karanlıklı gurbetleri beş nurani unsiyet dairelerine çevirdiler. Bir enis bir hal aldı. Tesellidar bir vaziyete çevirdiler. İman nuru, Kur'an'ın feyzi, Rahman'ın lütfu. Lisanım hasbunallah ve nimel vekil söyledi. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir demiş oldu. Kalbim fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim ayetini okudu. Maşallah kalbi de bu ayeti okumuş. Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki Allah bana yeter. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce arşın Rabbi de odur. Evet. Kalbim fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim ayetini okudu. Aklım dahi ızdırabından ve dehşetinden feryat eden nefsime hitaben dedi. Evet, nefsim ızdıraptan ve dehşetten feryat ediyordu. Aklım da nefsime dedi. Bırak biçare feryadı. Beladan kıl tevekkül. Bırak çaresizce feryat etmeyi. Beladan tevekkül kıl. Zira feryat bela ender, hata ender, beladır bil. Yani feryat ediyorsun ama feryat bela içinde bela, hata içinde hatadır bil. Bela vereni buldunsa, bela vereni buldunsa safa ender, vefa ender, ata ender, beladır bil. Eğer bela vereni buldunsa o vaziyet safa içinde safa, vefa içinde vefa, ata içinde atadır, lütuf içinde lütuftur. Böyledir bela, böyle bil.
Madem öyle bırak şekvayı, şükret, çün bela bil dema keyfinden güler hep gülmül. Madem öyle bırak şekvayı, şikayeti, şükret. Çünkü bela bil, bülbüller dema her zaman keyfinden güler hep gülmül. Ger, eğer bulmazsan bütün dünya cefa ender, fena ender, heba ender, beladır bil. Eğer bulmazsan, bela vereni bulmazsan, merci hakiki bulamazsan, cefa içinde cefadır, fena içinde fenadır, heba içerisinde hebadır. Boşa giden çok şey vardır. Böyledir bil. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl. Yani bela vereni bulmazsan, aleyhine olan vaziyetler, bela olarak gördüğün, sana bela olan vaziyetler zaten çoktur. Cihan doludur o. Cihan, dünya dolusu bela olur o zaman. Cihan dolu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl, gel tevekkül et. Allah'a dayan, Allah'a güven. Tevekkül ile bela yüzünde gül, ta o da gülsün. O güldükçe küçülür, eder tebettül. Evet. Tevekkül ile belaya bakarsan, tevekkül ile belaya nazar edersen, o zaman yani tevekkül ile belanın yüzüne gülersen, o da sana güler. Ta o da gülsün. O güldükçe küçülür. Bela da sana gülünce o zaman küçülür. O güldükçe küçülür, eder tebeddül. O zaman değişir, tebdil olur. Hem üstadlarımdan Mevlana Celaleddin'in nefsine dediği gibi dedim. Bakalım Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ne demiş? Farisi ibareleri de biraz okumakta zorlanıyorum ama okuyabildiğim kadarıyla. U kifti elestü ve tu küfti bela şükri bela çist çist keşiden bela sırrı bela çist ki yani menem halka zani dergahi fakru fena. Evet. Mevlana Celaleddin nefsine böyle demiş. Yani çok manidar. O Allah, ben senin Rabbim değil miyim dedi. Sen evet dedin. Evet demenin şükrü nedir bilir misin? Çok bela çekmektir. Bilir misin bela çekmenin sırrı nedir?
Yani fakr-ı fena dergahındaki halkaya katılmaktır. Evet. Evet. Kalu Bela'daki Elestü bi Rabbiküm hitabına mazhariyeti ifade eden bir beyit, Mevlana Celaleddin Hazretlerinin ifadesi. Böyle, o ben senin Rabbin değil miyim dedi. Evet, Cenab-ı Hak o vakitte bizi öyle hitap etti. Ben senin Rabbin değil miyim diye ruhlarımıza söyledi. O ben senin Rabbin, ben senin Rabbin değil miyim dedi. Sen evet dedin. Evet demenin şükrü nedir bilir misin? Evet, sen benim Rabbimsin dedin. Bunun şükrü nedir bilir misin? Çok bela çekmektir. Bilir misin bela çekmenin sırrı nedir? Fakr-ı fena dergahında halkaya katılmaktır. Evet. Fakr-ı fena dergahında halkaya katılmaktır. Evet. Divan-ı Kebir'de geçiyormuş bu Mevlana Hazretlerinin. Evet. Cenab-ı Hak inşallah ahdimize vefa etmekte bizi muvaffak etsin. Yani böyle biz Cenab-ı Hak bize sen bizim Rabbimizsin dedik. Yani ondan gelene razı olmamız gerekiyor. Kaderimize razı olmamız gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın bizi imtihan ettiği şeylere razı olmamız gerekiyor. İşte madem bela dedik, evet sen bizim Rabbimizsin dedik. O zaman ona o ahdimize vefa göstermemiz gerekiyor. O vakit nefsim dahi evet, evet, acz ve tevekkülle, fakr ve iltica ile nur kapısı açılır, zulmetler, karanlıklar dağılır. Allah'a karşı acz ve tevekkülle, Rabbimize karşı fakrımızı bilmekle, ona iltica etmekle nur kapısı açılır, zulmetler dağılır. Elhamdülillah ala nuril iman vel İslam dedi. Evet. Nefsim böyle dedi. Bizim de inşallah nefsimiz iman ve İslamiyet nuru için Allah'a hamdolsun diyecek bir kıvama gelir inşallah. İnşallah öyle ilzam olur, ikna olur inşallah. Meşhur Hikem-i Ataiye'nin şu fıkrası, yani مَاذَا vecede men fekadehu ve مَاذَا fekade men vecede. Cenab-ı Hakk'ı bulan neyi kaybeder ve onu kaybeden neyi kazanır? Cenab-ı Hakk'ı bulan neyi kaybeder ve onu kaybeden neyi kazanır? Evet. Yani onu bulan her şeyi bulur. Onu bulmayan hiçbir şey bulmaz. Bulsa da başına bela bulur diye geçiyormuş. Evet. Bu Hikem-i Ataiye Böyle tasavvufun bütün birçok konusunu manzum bir şekilde anlatılan bir esermiş. Tasavvufun birçok meselesinin manzum olarak ifade edildiği bir esermiş. Oradan atıf yapmış. Ondan sonra İbni Ataullah el-İskenderi isminde bir zatın eseriymiş bu. İbni Ataullah el-İskenderi isminde bir zatın meşhur bir eseriymiş. Tasavvufla ilgili konuları manzum bir şekilde anlatan bir esermiş. Orada şöyle ifade ediyormuş. Cenab-ı Hakk'ı bulan neyi kaybeder ve onu kaybeden neyi kazanır? Yani onu bulan her şeyi bulur. Onu bulmayan hiçbir şey bulmaz. Bulsa da başına bela bulur. Ne derece âli bir hakikat olduğunu gördün ve Tuba lil guraba hadisinin sırrını anladım, şükrettim. Evet. Bu hadiste ne mutlu gariplere diye ifade ediyor. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle Müslim'de de Tirmizi'de de geçen bir hadis imiş bu. Böyle başka bir hadiste de duymuşuzdur belki. İslamiyet garip olarak başladı, ileride de garipliğe dönecek diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade etmiş. İlk günlerdeki gibi, ilk zamanları gibi, İslamiyet'in ilk zamanları gibi tekrar garip olarak gelişmeye başlayacaktır. Böyle tekrar gariplikten inkişaf edecektir manasında bir hadis, bu ifadelerde bir hadisi de bize hatırlatıyor. Bu hadis. Dünyada böyle kalben selim bir kalbi ifade eden, bir derece mahzuniyeti, ondan sonra bir derece kırgınlığı, böyle burukluğu ama Rabbine karşı ondan sonra sadakatini muhafaza etmek haletini tedavi ettiriyor benim alemime bu hadis. Yani duba lil guraba, gariplere müjde olsun. Ondan sonra Rabbine iltica eden, Rabbine itimat eden, Rabbine teveccüh eden, ondan sonra ümidi, tesellisi Rabbi olan insanlara müjdeler olsun. Dünyadan usanmış ruhların sahibi olan insanlara, dünyada garibane yaşayan, ondan sonra dünya asıl belki de asıl Adem babamızın memleketi olan alem-i ahirete teveccüh eden, ondan sonra müteveccüh olan ve dünyanın asıl memleketi olmadığını, burada gurbette olduğunu bilen insanlara belki de müjdeler olsun gibi manalar alemimize tedavi ediyor. Çağrışım yapıyor bu hadiste. Duba lil guraba, ne mutlu gariplere diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade etmiş.
Evet, demek ki Cenab-ı Hakk'ı bulan neyi kaybeder, onu kaybeden neyi kazanır? Onu bulan her şeyi bulur, onu bulmayan hiçbir şey bulmaz. Bulsa da başına bela bulur. Âli bir hakikatin inkişafı o hadisin de sırrının anlaşılmasına, inkişafına, açılmasına vesile olmuş. İşte kardeşlerim, karanlıklı bu gurbetler çendan gerçi nur-u imanla nurlandılar. Evet, bu gurbetler hissettim ama iman nuru teselli oldu, nurlandılar. Fakat yine ben de bir derece hükümlerini icra ettiler ve şöyle bir düşünceyi verdiler. Evet, iman nuru, Kur'an nuru, Kur'an'ın feyzi teselli ediyor, cevap oluyor, hakikatini gösteriyor. Ama yine de yaşanan şeyler, içinde bulunan halet insana tesir ediyor. İnsan çünkü. Ondan sonra evet, çendan iman nuruyla nurlandılar. Gerçi iman nuruyla nurlandı alemim. Fakat yine ben de bir derece hükümlerini icra etti bu gurbetler. Bu garip, garibane haller. Ve şöyle bir düşünceyi verdiler. Madem ben garibim ve gurbetteyim ve gurbete gideceğim. Madem ben garibim, kimsesizim, gurbetteyim, gurbete gideceğim. Acaba şu misafirhanedeki vazifem bitmiş midir? Acaba bu dünya misafirhanesindeki vazifem bitmiş midir? Ta ki sizleri ve sözleri tevkil etsem, sizlere vekil bıraksam ve bütün bütün alakamı kessem fikri hatırıma geldi. Onun için sizden sormuştum ki, acaba yazılan sözler kâfi midir? Noksanı var mı? Yani vazifem bitmiş midir? Ta ki rahat-ı kalple kendimi nurlu, zevkli, hakiki gurbete atıp, dünyayı unutup, Mevlana Celaleddin'in dediği gibi, "Dâni semâi çi bud bi hud şuden zi hesti ender fena mutlak zevki beka çi şiden." Evet. Yani semanın ne olduğunu bilir misin? O şahsi varlıktan vazgeçip mutlak yokluk içinde zevk bekayı, ebediyeti zevk etmektir diye söylemiş. Evet, böyle deyip ulvi bir gurbeti arayabilir miyim diye size o suallerle tasdik etmiştim, sual etmiştim, sormuştum. El-Baki huvel Baki. Baki olan ancak O'dur, Allah'tır. El-Baki huvel Baki. Said Nursi radıyallahu anh. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin.